Şimdi çocuk kayıp değil mi?
Değil.
İyi o zaman ben kaçar.
Kaç kaç geç bile kaldın.
Babam nereye gidiyor mesela şu an?
Nereye gidiyor olabilir abi? Hı? Kahveye gidiyor. İsmet'in vicdan azabı geçti tabii.
Niye soruyorsam zaten.
Yani.
Hadi. Hadi okula herkes.
E Kiraz?
Kiraz bir eve gelsin de Fiko. Okula bakacağız. Hadi.
Hadi.
Ay.
Kiraz abla yardı.
Kiraz ablan gezmeye gitmiş, gelecek aşkım.
Kardeşim çocuğun mu var, derdin var. Ha. Bir gün birinin sıkıntısı bitiyor, öbür gün öbürünün sıkıntısı başlıyor. Bir gün biri kayboluyor, öbür gün öbürü kayboluyor. Ya ben nasıl başa çıkacağım bunlarla anlamadım ki. Lan sinsi. Oğlum sen ne olacak lan böyle? Bak saçın sakalın birbirine girmiş, bembeyaz olmuşsun. Her gün her gün kahveye gidiyorsun. Oğlum bir çık dışarı. Olmadı bir işe gir lan. Şu memlekete bir faydan olsun lan.
Yürü gidişine.
Lan bir dinleyin lan beni, bir dinleyin de. Vay, geldik benim ofise. Hadi bakalım mesai başlasın. Hadi bakalım çıkart benim beleşi.
Sana da günaydın Fikri abi.
Bana gün aymadı oğlum daha. O birayı içmeden de gün aymayacak. Hadi çıkart. Şunlara bak ya.
Fikri abi.
He.
Bak senin bu beleş bira olayına bugün artık bir nokta koyuyoruz, haberin olsun abiciğim. Bundan sonra paran varsa bira içersin.
Tufan. Senin yine kaşıntını tutmuş ama ben onu hallederim. Millet!
Şş, ta tamam, tamam abicim, tamam.
Bu Tufan var ya bu Tufan.
Sabah Samet'i gördüm, muhtar Samet'i, seni sordu.
Lan ben de yedim ha.
Vallahi ya, az önce gelirken gördüm.
Allah mı? Benimle ne alakası olur ki onun ya?
Ne bileyim ben. İşte devlet işi miymiş ne öyle bir şey.
Hadi tazele.
Nefes al, nefes.
Başka bir şey dedi mi lan?
Yo. Şş, bana bak. Bu senin maaş işiyle ilgili olmasın ya.
Yok lan maaşıyla ne alakası? Maaş ta nerede? Allah Allah. Hı. Oğlum bu yal gibi ya. Şunu soğut. Ben şimdi geliyorum. Bir bakalım bakalım Samet'e.
Buz gibi buz.
Lan steple hadi hadi. Şunu atla, şunu at, onu at. Allah Allah. Hoppa. Ne haber Samet? Beni çağırmışsın.
Hoş geldin Fikri.
Hoş bulduk, hoş bulduk da oğlum. Beni buraya niye çağırıyorsun ya? Bilmiyor musun ki ben devlet dairesine geldiğim zaman bir kötü oluyorum. Nefesim kesiliyor. Fenalık geliyor ya.
Burası muhtarlık Fikri. Vergi dairesi değil.
Ya ne fark eder? Hepsi aynı şey. Kayıt kuyut, dosya mosya, damga mamga. Ee, hayırdır niye çağırdın beni?
Fikri, şimdi senin yoksulluk maaşında bir sıkıntı çıktı.
Ne demek lan o? Ne sıkıntısı var yoksulluk maaşının?
Şimdi senin sakatlık maaşın var.
Ha?
Yoksulluk maaşı alamazsın ya.
Ha. Allah Allah. Ya biz onu geçtik, hallettik ya kendi aramızda.
Hallettik. Karın Şükran üzerinden hallettik. İşleme de alındı. Buraya kadar güzel gitti de.
De ne lan, de ne?
Ama şöyle bir sıkıntı oldu. Yeni kanun çıktı. Ve iki senede bir yenilenmesi gerekiyormuş onun.
Ee?
E'si de tekrar imzalı belge istiyor bakanlık. Karının tekrar imzalaması lazım.
Ya dert ettiğin şeye bak. Sen evrakları getir, ben imzalarım.
Senin attığın imzayla olmaz. Onun imzası var öncekinde. Şükran'ın gelip imzalaması lazım.
Şükran deme bana. Bana şükran deme. Ben iki senedir o lanet karının suratını görmüyorum. Bundan sonra da görmek nasip olmasın. Ne ölüme ne ölüsüne. Şükran demeyeceksin. Bana şükran demeyeceksin. Hem ben nereden bileyim nerede olduğunu da bulup getireyim sana onu. Kim bilir hangi cehennemin dibindedir ya?
Şükran İstanbul'daymış. Benim hanım görmüş.
Şükran. İstanbul'da mıymış?
Fikri. Fikri.
Şükran.
Şükran ya Şükran. Gelip imzalaması lazım. Başka türlü halledemeyiz.
Ya Samet sen benim başımı derde sokma. Getir şu evrakları ben imzalayayım olsun bitsin ya.
Olmaz öyle şey. Resmi evrakta sahtecilik yapamam. O kadar da değil. Şükran'ı bul, imzayı attır, parayı al. Şükran yoksa para da yok.
Şükran İstanbul'daymış ya. Şükran İstanbul'daymış. Şükran İstanbul'daymış.
Ne oldu Fikri? Gemilerin mi battı? Demin pek havalıydın.
Şükran İstanbul'daymış o.
Ne diyorsun Fikri, ne diyorsun? Neyi geveliyorsun ağzında?
Şükran diyorum oğlum, İstanbul. Şükran İstanbul'daymış lan!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.